Bir baksana, bir şey buldum.
Ya git ne buldun boş boş işlerin uzmanı seni. Ne bulacaksın sen, ne bulursun be? Ah, delirtme beni be. Manyak.
Bir şey buldum netten. Onu göstereceğim sana. Gel gel.
Üf, yavrum sen ne bulursun ha? Ne bulabilirsin sence? Bula bula sen anca bomboş bir şey bulursun. Hım hımların, gıygıyların, hıyhıyların var ya bu. Mesela hazır cevap değilsin, ürkeksin, alıngansın, çekingensin, dayağa hazır ve amadesin ya. Bu hep altyapı boşluğundan. Senin boş ve lüzumsuz işlerle uğraştığından bebeğim. Biliyorsun değil mi bunu? Bir Sabahattin Ali okudun mu? Never, nakinta. Anca böyle boş işlerle uğraş. Zaten yüzüne yansımış o internetin o kırpış kırpış hareketleri. Tipe bak. Boş.
Yok be Jülide ya.
Lüzumsuz. Lafımı yeme. Lüzumsuzsun. Buraya adını böyle yazdıracağım. Lüzumsuz.
Jülide bak çok güzel bir şey buldum. Onu göstereyim sana. Bak şimdi bu site var ya bu site.
Hı.
Bu siteye doğum tarihini yazıyorsun. Ondan sonra hangi gün hangi saat öleceğini gösteriyor sana.
Diyorum ya işte bak ben bu, bu, bunu duymadan daha bildim senin boş işlerle uğraştığını. Kim bilebilir senin ne zaman öleceğini, ne yapacağını ha? Kim bilir?
Ya olur mu öyle şey ya? Ya çok eğlenceli diyorum, bir denesene. Bak şimdi ben kendi doğum tarihimi yazıyorum. Ne çıkıyor? Aşağı yukarı kırk beş yıl sonra ölecekmişim. Ne kadar güzel bir şey. Sen de söyle, seninkini de bulalım. Ona göre hayatını planlarsın. Evlenirsin, boşanırsın, çocuk yaparsın.
Evlilik lafını kullanmayalım. Benim yanımda kullanmayalım. Please, lütfen. Ona ambargo, ona, ona veto. Her şeyi ona, ona yasak. Tamam gireyim hadi. Goy goysa goy goy lan dibine vuralım. Hadi eğlenelim dur.
Hadi. Teyzemle mi yaşıtsın sen?
Höst. Teyzen kim be?
Melahat.
Ha.
O emzirmiş beni.
Yo. A- ayı.
Şimdi birazdan gelir, bir dakika.
Seninki niye hemen geliyor da benimki birazdan geliyor? <laughs> sekiz yüz yazdı değil mi canım? Kerata sekiz yüz. Aa, iki yüz mü yoksa? Bana bak yüzse vallahi çökerttiririm. Hacker arkadaşlarım var, o siteyi çökerttiririm.
Yok Jülide. Ee, hey.
Kazık çakacağım, kazık hayata. Ajda Pekkan'ın tahtından indireceğim.
Bak en iyisi biz bunu şey yapmayalım. Ha? Ha, insanlar böyle yalan yanlış şeyler yazıyorlar. Ha?
Heh, mıy mıylanmaya başladı. Gene bir şeyler çeviriyorsun. Ver şunu.
Yok bence bakma, bence bakma.
Ver. Ya bırak! Kırarım! Yakın gözlüğüm de yok ki. Falcı kadın. Ah, doğruyu mu söyledi yoksa? Üç gün mü? Ha, sekiz buçuk mu? Doing. Hem de akşam. Boing. Üç gün sonra öleyim anam.
Jülide, Jülide, kaptan, kaptan, Jülide.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Mehveş! Mehveş!
Efendim?
Bak bebeğimize son moda kıyafetler aldım. Nasıl?
Hayatım ne kıyafeti ne bebeği? Annem senin yüzünden odasına kapandı çıkmıyor. Sen hala bebekten penyeden falan bahsediyorsun.
Bunu demiyorum keşkülüm yani öyle bir şey beklentim bile yok. Annen evlensin yuva kursun diye yapıyorum. İçimde bir kötülük yok, samimi söylüyorum bak ya. Annenin odasını bebek odası yapacağım ileride. <laughs>
Allah Allah. Gözlerimi yaşarttın. İyilik katarı.
Doğalgazı kapattınız mı? Pencereleri kapatın, ceryan yapmasın. Allah muhafaza hasta olabilirim, üşütürüm, zatürre olurum, hapşırırım, tıksırırım, anırırım, her şey olabilir.
Cücü ablacığım iyi misin?
Bana bak, gelirken yolda tacize mi uğramış bu?
Eh, e, iyiyim, iyiyim de e, üç günlüğüne. Bu arada işi bıraktım. Allah muhafaza. Hava korsanlara çıkabilir, uçağımı kaçırabilir. Neme lazım? Hadi ben odama naşlıyorum. Bay. Dediklerimi unutmayın. Uykulayın birer birer.
Ne yapıyor bu? Ne yiyor yolda anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. Ne yediriyorlar buna ya?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol.